Fakir mi oluyoruz?
Daha neler?
Yaşasın! Geldi! Behlül geldi hey! Behlül!
Hey! Aa, aslanım.
Behlül!
Tamam.
Aa, Behlül de gelmiş. Behlül geldi hey! Aslan Behlül! Aslan Behlül!
Yavaş, yavaş hey!
Behlül geldi. Aa geldiler. Heh, geldiler.
Bülent nereye?
Küçük bir mola lütfen. Babam geldi, babam geldi.
Geldi.
Canıma değsin.
Hoş geldin baba. Babam geldi. Geldi. Aa baba. Babam geldi.
Dur yavaş.
Babam geldi, babam geldi. Abla koş, gördüm pencereden. Lan. Ah. Babam geldi, babam geldi. Babam geldi, babam geldi. Aa geldiler.
Oh nihayet.
İnme aşağı. Burada karşılayalım.
Aa geldiler. Geldiler. Biri geldi. Geldiler.
Yavaş. Ya bu çocuk büyüyeceğine küçülüyor vallahi. Çık.
Aa.
Aa.
Ah. Niye yaptın bunu oğlum?
Senin saçın gibi yapmak istedim. Ya tamam üf.
Berbercilik oynamak için büyük değil misin Bülent'ciğim?
Hiç büyümeyecek o hiç.
Bir de kızıyor bakın. Niye yaptın öyleyse?
Behlül gibi yapmak istedim, beceremedim işte.
<laughs> Hadi bakalım aleme ispat et kendini. Hadi aslanım. Hadi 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 hadi.
En az 30 sayı fark atacağız.
Abartma.
Var mısın iddiaya?
Yemeğini. 30'un altında yemeği sen ısmarlarsın.
Tamam.
Behlül, geldiğin için sağ ol.
Koş.
Ona katıyor derken tuzaklar kurabilir de. Bu böyle. Aa.
Ama karga gibi ötüyorsun.
Ya tamam söylemeyeceğim. Kaçıyor şarkı ya.
Bülent.
Suratlı.
Ha?
Tuttum ellerini abla.
Bülent.
Al intikamını.
Ah!
Nasılmış?
Senin alacağın olsun. Sen görürsün.
Tamam bırak çocuğu bak Bihter çıkacak yine.
Ya dur ya.
Gel buraya.
Neyse biz de bavulları açalım artık.
Yürü.
Tamam, görüşürüz.
Yürü.
Ya Elif burada kalsa gelmem vallahi.
Bak sen.
Ne oluyoruz Bülent? Adamın gözünün içine baka baka nişanlısına asılıyor ya. <laughs> Oğlum o senin yengen, yengen.
Pelin. Ya insan bir telefon açar önceden.
Sen her halinle yakışıklısın bir tanem.
Pelin de gelmiştir onunla, yaşasın. Hani Pelin?
Yok gelmedi.
Ya çok fenasın.
Ne oluyor ya?
Uyandırmamak için izinsiz kullandım parfümünü.
Bana bak, yıkanmak için değil o.
Ya Behlül o kızı tişörtün nerede?
Ya git başımdan.
Ya hani Pelin görmüş üzerinde bir kere. Çok beğenmişti. Versene onu bana.
Kabus musun sen? Uyuyorum ben ya.
Ya tamam tamam ben bulurum.
Ne yapıyorsun?
Tişörtünü ödünç alacağım. Oley buldum. Aa. <laughs>
Bırak, olmaz sana.
Sen öyle zannet. Pelin görsün bakalım sana mı daha çok yakışıyor bana mı?
Seni ben...
Abla. Abla.
Hı.
Abla. Pelin nerede?
Ha?
Hani bizde kalacaktı?
Karar değiştirdi, evine gitti.
Ya of ya.
Bülent çık, uyuyorum.
Of.
Bülent.
Neler yaptınız akşam?
Çok eğlendik.